Ya ben 30 Mart yerel seçimlerini çok önemsiyorum. Türkiye için çok önemli bir dönüm noktası olacağına inanıyorum. Ya gerçekten Türkiye'nin geldiği noktada Sayın Başbakan ve Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarının Türkiye'de insanları sürekli bölen, ayrıştıran, ötekileştiren, insanlara tepeden bakan politikalarının 30 Mart yerel seçimlerinde insanlarımız tarafından değerlendirileceğini ve Adalet ve Kalkınma Partisi'ne ve Sayın Başbakan'a halkımızın çok ciddi uyarılarda bulunacağına inanıyorum. İnsanlarımız Adalet ve Kalkınma Partisi'ne ve Sayın Başbakan'a şunu diyecekler. Diyecekler ki Sayın Başbakan bu ülkeyi bu kadar germe, bu ülkeyi bu kadar bölme, ayrıştırma ve yani topluma, insanlara saygılı ol ve millete hesabını sandıklarda değil, millete hesabını yargıda, mahkemede ver diyecekler. Tabii ki bu seçimde, yerel seçimde yerel adaylar çok önemli. Songül Malkoç bizim çok eski bir arkadaşımız, çok değerli Zonguldak Milletvekilliği de yapmış, uzun seneler Devrek Belediye Başkanlığı yapmış Nadir Saraç arkadaşımızın kız kardeşi. Yani siyasetin içinden gelen bir insan ve siyasete ve bu belediye başkanlığına çok uzun yıllardır hazırlanan bir arkadaşımız. Çok iddialı projelerle geliyor. Umuyorum Devrek'te çok başarılı olacak. Devrek'e çok güzel hizmetler yapacak. Bir kadın olarak, bir anne olarak toplumumuzda özellikle sosyal konularda, sosyal politikalarda çok yararlı çalışmalar yapacak. Ben Songül Hanım'a başarılar diliyorum. Tabii bu yerel seçimde Zonguldak'ta konuşuluyor, tartışılıyor. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Zonguldak'ta son 12 senede çaktığı tek bir çiviyi bana hiç kimse gösteremez. Bir tek yaptıkları işte biraz önce geldiğimiz duble yoldur, çift yoldur. O duble yolun projesi de bizim hükümetlerimiz zamanında proje alınmıştır. Tünel bizim zamanımızda yapılmıştır. Ve bütün Türkiye'de duble yollar bittiği halde Zonguldak'ta hala bu duble yol bile bitirememiştir. Ve Zonguldak'ta tek bir istihdam alanı, tek bir üretim alanı açılmamıştır. İnsanlarımızın bunu değerlendireceğini düşünüyorum. Ayrıca biliyorsunuz Zonguldak için önemli bir ekonomik konu da Türkiye Taş Kömürü konusudur. Türkiye Taş Kömürü'nde şu anda çalışan işçi sayısı 9600'e düşmüştür. Ve 9600 işçinin 4300'ü 2001 yılında bizim dönemimizde Sayın Başbakan Ecevit'in talimatıyla işe alınmıştır. Yani şu anda çalışan yarısı o dönemde alınmıştır ve şu anda 4600 işçi açığı vardır. Uzun senelerdir kandırıyorlar insanları işte işçi alacağız diye, yatırımlar yapacağız diye. Ama bir türlü gerçekleşmiyor. Ben Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Zonguldak'ta büyük bir hüsrana uğrayacağını düşünüyorum. Çünkü insanlarımız her şeyi görüyor. Ben tekrar Songül Hanım'a, Songül Malkoç Hanım'a başarılar diliyorum. Ve ben kendisinin, Songül Hanım'ın Devrek'te çok uzun yıllar çok başarılı bir belediye başkanlığı yapacağına inanıyorum.
Songül Hanım'ın kazanacağına da inanıyorum. Ben yaklaşık 40 dakikadır etrafta dolaşıyorum. Evet, hatta bir tane de AKP'li yönetimden bir bayanmış. Desteğini bekledim. <laughs> Akraba olduğunu söyledi. Güzel ama Devrek'te de güzel bir intiba bırakmış kendisi.
Yanayız, biz sevgiden yanayız, biz birlik beraberlikten yanayız. Ama bir farkımız var, biz hizmetten yanayız. Bunun için ben hepsine teşekkür ediyorum geldikleri için. Sağ olsunlar, var olsunlar.